Hepinize merhabalar arkadaşlar. Eğitim ve Bilgi Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Tuğra. Bugün arkadaşlar sizlere XSplit VCam adlı programı tanıtacağım. Nasıl indirebileceğinizi falan göstereceğim. Bir tane de Zoom görüşmesi açtım çünkü arkadaşlar zaten şurada da yazıyor. Ee, bir sürü programda destekleniyor. Mesela Logitech Capture, Skype, Hangouts, doğru mu okudum? Evet. Ee, Zoom ve O B S, Stream O B S diye diyebilirsiniz. Evet. Yani çoğu yerde desteklenen ücretsiz mis gibi bir program arkadaşlar. Biz bunu şimdi indireceğiz. Ee, ayrıca Broadcaster adlı bir program da vardır. Fakat bu ücretlidir. Bir de oyunlar içindir arkadaşlar. Bir de sadece altmış dört bit şey gerektirir. Yani işlemcinizin altmış dört bit olması lazım. Ha bir de şu program büyük bir programdır. Eğer sekiz gigabayttan e, az bir RAM'iniz varsa veya RAM'iniz sekiz gigabayttan az ve bilgisayarda ikinci bir ikinci bir büyük program, böyle çok RAM yiyen bir program varsa e, ya o programı kaldırıp bunu indirin ya da hani sekiz gigabaytlık en az tabi bu da sekiz gigabaytlık bir RAM alın. Zaten işe yaradığını, yaradığı işleri görünce arkadaşlar anlayacaksınız ne olduğunu, hani sileceksiniz belki de. Bir de size bir uyarı, böyle büyük bir montaj programınız varsa e, bu programla ikisini aynı anda çalıştırmayın. P C'nizi patlatırsınız. Evet, burada inerken bekleyelim. Evet arkadaşlar, kurduk programımızı. Şimdi şurada basıyoruz buna ve e, böyle bir iletişim kutusu açılacak. Tabii kullanıcı denetleme falan filan arkadaşlar. Fakat e, orayı kaydedemiyor çünkü ekstra bir pencere olduğu için. Neyse, buradan kurulum dilini seçiyorsunuz. Türkçe yok. Bu sebeple hani biraz da olsa okuldan falan gördüğümüz İngilizceyi seçeceğiz. Bunları kabul ediyorsunuz, tıklıyorsunuz ve ardından programı kurmaya başlıyor. Ee, sadece Windows onda test edildi diyor. Ee, program kısa yolu falan ekleyebiliyorsunuz. Buradan install'a bastığınızda install da şey yapacak ama tabii evet, install'da gördüğünüz gibi bağlı olduğu programlar. XSplit Broadcaster sadece O B S ve Zoom'a bağlı. Bir de şey sadece altmış dört bit gerektiriyor ama bu otuz iki bit falan. Sadece bir bilgisayarınızın bir de en az sekiz gigabayt bir RAM'inizin olması yetiyor. Burada da gördüğünüz gibi özelliklerini tanıtıyor. Ee, evet arkadaşlar, şu an install olmasını, yani bilgisayarımıza inmesini bekleyeceğiz. Başka yapacağımız bir şey yok.
Evet arkadaşlar, Zoom görüşmesini bir süreliğine askıya aldım. Dediğim gibi Zoom'da bu da aynı anda çok RAM yiyor. Fakat yine de işe yarar bir program. Evet arkadaşlar, ilk aşama bitti. Sırada ikinci aşama. Hani dosyaları indiriyor. Diğerinde kurulumu yapıyordu. Evet arkadaşlar, şimdi programımızı kurduk artık. üç aşamadan oluşuyor. Bir de ben video çektiğim için biraz uzun da sürdü. O kısımları da keseceğim yani. Ee, kaydı durduracağım. Şimdi burada isterseniz şimdi çalıştırın, isterseniz sonra çalıştırın. Biz finish diyoruz. Ve programımız açılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ücretsiz. Zaten burada başka şeyleri de var. Hani bakın burada diyor ki işte arka planları etkinleştirmek istiyor musunuz yazıyor. Çünkü arka planları da koyabiliyorsunuz. Zaten bu programın mantığı da burada. Ee, arka planları. Burada bir e, şey testi yapıyor. Siz söyleyin. E, ne testi? Yani bilgisayarınızı testi. Evet, kameranın bağlılık testi ve bilgisayarda dayanabilecek güçte. Sonuçta sekiz gigabayt. Tabii yedi gigabaytını kullanabiliyorum RAM'in de. sekiz gigabaytlık RAM. Neyse. Tamam, bunu continue dedik. Ve arkadaşlar XSplit hesabınıza veya Google hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz. Veya Facebook, Twitch, Twitter veya bu ne hesabı? Bu ne? Bu ne? Bu ne hesabı? Hmm, player nokta me, tamam. Bu, bunun hesabıyla da giriş yapabiliyorsunuz. Ama tabii benim XSplit hesabım olduğu için giriş yapacağım. Giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi tek yapmamız gereken uygulamaya dönmek. Tabii ben XSplit hesabım olduğu için çarçabuk girdim. Ama sizin ekstra bir XSplit hesabı açmanız gerekebilir eğer yoksa. Bunu yaptık arkadaşlar. Şimdi bizim ekstra tekrar yapmamız gereken e, XSplit Web Installer'ı kurmak. Şimdi biz bunu çalıştıracağız arkadaşlar. Buradan bir altmış dört bitlik bir paket inecek. Arkadaşlar bu biraz fazla zaman alacak. Ama siz kayıt alırsanız, kayıt olursanız daha iyi bir performans elde edersiniz. Tabi burada da kaldı da kaydı atlayabiliyorsunuz fakat ileride size yine kayıt olmanız için baskı yapıyor. Ee, bir şeyler sunuyor. Onun için arkadaşlar en başta kayıt olup e, kurtulmak daha önemli. Burada XSplit Broadcaster adlı programımızı da kurduk. Şimdi Next diyoruz arkadaşlar. Next'e basıyoruz. E, ardından Adobe Flash Player bunları kuruyor arkadaşlar. Fakat sonradan da hani gözüküyor.
Şimdi isterseniz maybe later diyelim. Buradan bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunun asıl özelliği bakın. Arkaya koydum. Şunu bir cancel yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkama şehir manzarası koydum. Hani şey şehir koydum. Hiçbir şey görmüyorsanız diyor buradaki şeylerden de fikir de alabilirsiniz. Burada dil destekleri var. Ama Türkçe yok. Türkçe dil desteği yok. Tek dezavantajı bu olsa gerek. Ee, sonrasından altın, arkamıza başka şeyler de koyabiliyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu an sadece ben varım ve kimse gözükmüyor. Şu an sadece evde oturuyormuş gibi gözüküyorum. Ee, mesela buradan arkadaşlar medya dosyası, web sayfası, YouTube videosu ve e, kayıtlanmış foto, ko-, fotoğraf koyabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar, evet arkadaşlar az önce dediğim şimdi YouTube video yazan yere geliyoruz. Oraya basıyoruz. Bizden YouTube video U R L'si istiyor. Ee, ben kendi videomdan son attığım basınç videosundan koyacağım. Evet diyoruz arkadaşlar. Tabi üstte şu filigran çıkıyor. Ay. Evet. Üstte filigran çıkıyor. Arkadaşlar bir dakika. Evet şu an gördüğünüz gibi benim videom oynuyor. Ve eğer şöyle kamerayı şöyle kapatırsanız mesela e, kendi görüntünüz değil sadece oradaki görüntüyü de gösterebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kaliteli bir program. Ama tabii çok RAM yediği için şu an benim görüntüm de zaten çok RAM yiyor. Olur da sadece P N G dosyası da yapabilirsiniz. Add Background'dan kendiniz bir web sayfası veya bilgisayarınızdan bir dosya da indirebilirsiniz. Ben yine link koyacağım ama XSplit VCam yazdığınızda zaten ücretsiz olarak elde edebiliyorsunuz. Kaliteli bir program. Şimdi bunu Zoom'da test edeceğiz. Evet, P C'yi patlatacağız. Ee, sonradan açalım bakalım Zoom'u. Evet arkadaşlar şimdi Zoom'a geldik. Ee, aa, şuradaki mikrofona çıktı. Neyse. Ee, şu en altta arkadaşlar. Tabii şu an gösteremiyorum. Bir dakika. Şu alt kısımda gördüğünüz arkadaşlar Start Video yazan bir yer var. Buraya bastığınızda iki tane hani cihaz çıkıyor değil mi? Şimdi arkadaşlar buradan sonra şuraya geleceğiz ve burada hani ben vardım. Buradan Connect telefonda bağlayabiliyoruz ve ardındansa da başka programlarda da sunabilecek hale getireceğiz. Ayarlardan Hardware Education otomatik, şunu kapatalım. Ee, bu kadar. Sonrasından uygulamaya dönelim ve e, Virtual Cameras, yani bu kameraları, sanal kameraları göster diyor. Ee, fakat bizimki gerçek kamera olduğundan böyle bir şeyimiz mümkün değil. Evet arkadaşlar, şimdi burada web video settings yazan kısımdan ayarlayacağız ve original ratio yazan kısımdan ineceğiz. Ve başka şeylere de dokunabiliyoruz. Buradan da yaptığımız zaman arkadaşlar tamam dedik ve görüntümüzün yönünü de çevirebiliyoruz. Yönümüz de çevirebiliyor. Fakat yine de bir bug olsa gerek düz oluyor. Sonrasından e, log out deyince buradan e, çıkabiliyoruz ve watermark'ı çeke, çekebiliyoruz. Olarak buradan premium satın alarak e, yapabilirsiniz. Fakat biz şimdi asıl uygulamaya dönelim. Ve arkadaşlar buna girip ikinci bir hesap açtığınızda Original Remove veya burada gözükecek. Mesela şimdi gördüğünüz gibi yani startı, çünkü başlatamadık çünkü kameramız şeyin denetiminde, bu XSplit in denetiminde. Buradan bir arka plan seçiyorsunuz. I have a green screen diyorsunuz ve ardından da şuradaki cihazlardan e, XSplit VCam seçeneğini göreceksiniz. Got it diyoruz. Webcam settings ve ardından kamera kumandası olarak buradan da e, gösterebiliyorsunuz. Buradan isterseniz uygulamayı oylayabilirsiniz. Bakın alt arkada son çektiğim video. Evet arkadaşlar, bu video burada bitti. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve buradan start video dediğimizde bizim asıl videomuz başlayacak. Bu uygulamayı indirip dediğim işlemleri yaparak görebilirsiniz.